Merhaba, ben uzman psikolog İlke Erdaş. Bugün size Denver iki gelişimsel tarama testi hakkında bilgi vermek istiyorum. Denver iki gelişimsel tarama testi sıfır altı yaşındaki çocuklara uygulanan bir testtir. Kesinlikle bir zeka testi değildir. Ancak çocuğun gelişim alanlarıyla alakalı bize kabaca bir bilgi verir. Üç farklı alanda kullanımı oldukça kıymetlidir. Öncelikle, e, sağlıklı görünen ancak gelişiminden şüphe duyulan çocukların gelişimini değerlendirmek amacıyla kullanılır. İkinci olarak özel eğitimde kullanılır. Özel eğitim desteği alan çocukların almış oldukları eğitim sonrasındaki, e, gelişim düzeylerini görebilmek amacıyla değerlendirmek için kullanılır. Üçüncü olarak da okul öncesi eğitim kurumlarında kullanılır. Okula başlayan çocukların beceri düzeylerini genel olarak tespit etmek, problem gösteren çocuklar varsa gelişimleri yönünde bunlara da erkenden müdahale edip ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendirmek için uygulanır. E, testin uygulanması yaklaşık yirmi dakika kadar sürer. Çocuğa, e, eşlik eden, e, ebeveyni vardır test uygulaması sırasında. Aileye bazı sorular sorulur. Çocuktan da yapması istenilen bazı maddeler vardır test içeriğinde. Evet, siz de çocuğunuzun gelişiminden herhangi bir şekilde şüphe duyuyorsanız bunu çevrenize sormak ya da onun halası da böyleydi, o da geç konuşmuştu gibi iyi niyetli bazı yorumlar duyup vakit kaybetmek yerine mutlaka bu testi uygulayan bir uzmandan destek almalısınız.